Arkadaşlar, bugün sizlere Syper Drakon sitesini tanıtacağım. Bu siteden bir ruble iki ruble yatırım yaparak veya yatırım yapmayarak kazanabilirsiniz. Hiçbir çekim ücreti veya depozito ödemiyorsunuz. Arkadaşlar ben size hemen Türkçe'ye çevireyim burayı. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya giriş yapacağınız kullanıcı adı. Altına e-mail adresiniz, Gmail, şifreniz, şifre tekrarınız, şifrenizi yazdınız, şifre tekrarınız. Hemen şurası arkadaşlar, paroları eşleşmelidir diyor. Onun altında Payeer cüzdanı istemekte sizden. Arkadaşlar bu Payeer cüzdanı e, ödeme almanız için gerek. Ondan sonra arkadaşlar hesap doğrulaması istiyor. İsteyenler var, istemeyenler var. Doğrulayabilir. Tamam arkadaşlar, bir dakika, ben hemen hesabıma giriş yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben videoya videoda kestim orayı. Şey yapmam için, giriş yapmam için şifremi e-postamı. E-postamdan sıkıntı yok zaten. Arkadaşlar böyle bir sistem geliyor şeyinize, karşınıza. Size burada şu hemen Türkçe'ye çevireyim bir dakika. dokuz yazıyor. Üstte yazan üç yüz dört nokta otuz dokuz. Yani siz şey satın almanız için, karakter satın almanız için kahraman. Hemen kahraman satın ala basalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim yirmi dört tane devim var. üç tane de daha şeyim var. Plevako işte balık bacağı yirmi dört tane. Plevako üç tane. Maliyeti bin gümüş arkadaşlar. Size girişte verdiği şeyin, yani girişte on bin gümüş veriyor arkadaşlar galiba. Ben öyle hatırlıyorum ya da. Ya da bin gümüş veriyor. Yok, on bin gümüş veriyor aynı. Ya da beş. Bir dakika arkadaşlar. Hmm, on bin değil beş ya be arkadaşlar beş bine beş bin veriyor. beş bin veriyor. Direkt beş bin gümüşe üç yüz yetmiş jetonluğu da alabilirsiniz Astrid'i. Pleveko aldım ben üç tane. Balık bacağı aldım. Bir tane bir tane daha alayım. yirmi beşe tamamlayayım Erzurum plakamı. Hemen. Ne diyor arkadaşlar? Bir dakika. Türkçe.
Burada satın almadan önce paraları toplayınız diyor. Arkadaşlar madeni para koleksiyonuma basıp benim burada dünden beri gir-, dün girdim en son. yirmi üç nokta sıfır beş kuruş, yirmi dokuz nokta yirmi üç kuruş var. Hepsini toplayalım baştan. Arkadaşlar topladıktan sonra bakın. Bakın şimdi. Türkçe çevireyim yine. Bozuk, bozuk para değişimine basıyoruz. Direkt hesaba geçmiyor o para. Hemen burada gözüküyor zaten. yirmi üç virgül sıfır altı, yirmi dokuz nokta yirmi üç ruble oluyor. Topluyoruz bunları. Toplayıp ikiye bölünüyor bu, bu paralar. yirmi sekiz nokta elli üç kuruş oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen burada bakın kaç? üç yüz otuz T L'miz var satın almak için. Biz, biz kahraman satın alalım diyeceğiz. Ama ben para biriktiriyorum. Plevako alacağım bir tane daha arkadaşlar. Bir iki tane daha. Ondan sonra Astrid yatırım yapıp yani Bezubik'e kadar yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. yüz bin gümüş. Yani yüz bini yüze böl, üç sıfırını at. yüz T L falan ediyor arkadaşlar. Bu Bezubik bir tanesi yüz T L. Ama size saatte kazandırdığı ne kadar? dokuz ruble kazandırıyor saatte size galiba. Yok. Size saatte bir dokuz saatte dokuz gümüş kazandırıyor. Bunu yirmi dörtte çarptığımızda kaç ediyordu? yirmi dört çarpı dokuz, bir dakika. iki yüz on altı ruble ediyor arkadaşlar. Bunu da ikiye böldüğünüzde yüz sekiz ruble ile günlük kazanabilirsiniz. Günlük yani arkadaşlar yüz sekiz ruble. Yani bir nokta sekiz ruble kazanabilirsiniz bunlardan. Yani çok yatırım yapmanızı tavsiye edeceğim bir yer değil. Yatırımsız alabilirsiniz arkadaşlar. Burada eşanjör var. Eşanjör. Burada arkadaşlar mesela benim şimdi kaç param var arkadaşlar? yirmi sekiz nokta elli üç. Buraya yazalım bakalım. Göstereyim ben size. Bir dakika. yirmi sekiz yazalım. Arkadaşlar burada eşanjör dediğimiz biz para çekmek için alacağımız gümüşleri satın alma gümüşlerine yatırarak artı yüzde iki yüz elli puan kazanıyoruz. Takas edelim biz. Hemen. Takas oldu. Takas gerçekleşti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakika göstereyim. dört yüz yirmi sekiz satın alma rublemiz var.
dört yüz yirmi sekiz dedim. dört yüz yirmi sekiz yani dört nokta yirmi sekiz rublemiz var satın almak için. Ama para çekmek için sıfır nokta elli üç, yani para, para bile etmiyor. O kadar diyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videonun daha detaylı anlatımı için, yani daha detaylı isteyenler olursa bana yorumlardan ve like atarak, abone olarak yazabilirler. Ben bir daha çekebilirim bu videoyu, hiç sıkıntı yok. Sadece sizin işinize yarasın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. İyi günler.